Arkadaşlar merhaba, ben Nurullah Taş. Flutter serimize devam ediyoruz. Çok ama çok önemli bir konuyla harika bir video serisiyle karşınızdayız. Bugünkü konumuz Firebase. Firebase deyince akla veri tabanı geliyor ama Firebase veri tabanının veri ekleme, veri kaydetme, veri güncelleme, veri okutma, veri silme gibi özelliklerini sunmakla birlikte depolama, host, analitik, yüz tanıma ve benzeri bir sürü hizmet sunuyor arkadaşlar. Bu yönüyle veri tabanından çok farklı bir boyutta. Firebase birçok platformla uyumlu. Bunlar arasında Android Studio, Flutter, Swift, SwiftNet, Android Studio gibi. Android Studio sadece Play Store'a uygulama geliştirmemizi sağlarken Swift de sadece Apple Store'a uygulama geliştirmemizi sağlıyor. Objective-C, o da yine Apple Store'a uygulama geliştirmemizi sağlıyor. Android Studio programı gibi Xcode programı var Apple'da. Onlarla da Swift ve Objective-C kullanarak uygulama geliştirebiliyorsunuz. Firebase bunların hepsiyle uyumlu arkadaşlar. Web'le uyumlu. Yani Firebase veri tabanı kullanarak hem mobil hem de web uygulamalarınızı aynı veri tabanına bağlayabilirsiniz. Bir diğer özelliği eş zamanlı veri değişimi, değişikliklerin aynı anda hemen kullanıcıya ulaşması. Firebase klasik SQL mantığından farklı arkadaşlar. JSON dediğimiz, JSON tree dediğimiz ağaç bir yapısı var. Bu ne demek göreceğiz. Şimdi gelelim uygulamamızın tanıtımına. Temel olarak veri girişi, okuması, güncellemesi ve silmesi yapacağımız bu uygulamamızda basit bir kitap ID'si, kitap adı sistem olsun mesela. Kitap türü roman olsun mesela. Sayfa sayısı 200 olsun mesela. Ekle diyorum arkadaşlar. Ekledi. Bir ID'li ürünü ekledi. Mesela 2 olsun. Sitem yerine Safahat olsun. Roman türü, kitap kategorisi de roman yerine şiir olsun mesela.
Sayfa sayısı da 250 olsun. 2250 oldu, önemli değil. Ekle. Ekledi. Şimdi arkadaşlar şu bir numaralı ID'yi mesela güncelleyeyim. Sitem yerine Figan olsun. Kategorisi şiir yerine yine roman olsun, o değişmeyecek. Sayfa sayısı da 300 olarak geldi. Güncelle diyorum. Bakın şurada güncellemesini yaptım. Bir numaralı ID'yi sildireceğim şu an. Sil diyorum. Sildi. Okumasını da yaptırıyor. Mesela oku desem şu an 2 numaralıyı oku diyorum. Safat 2 şiir 2250 diye toast mesajı olarak gösteriyor. Bu uygulama işlevsel olarak bir işimize yaramıyor. Yani bunu tutup store'a atarsanız bir şey olacağı yok. Siz design edip basit to'do'lar mudular yaptırabilirsiniz. Bir örneğimiz de olacak ilerleyen dönemde. Sadece olayın ne olduğunu bilmeniz amaçlı tatlı bir seriyle başlangıç yapıyoruz. Gördüğünüz gibi CRUD dediğimiz create, oluşturma, read, okutma, update, güncelleme ve delete, silme işlemlerini yapacağımız, temel veri tabanı işlemlerini yapacağımız bir seriye başlıyoruz. Seri sonunda siz de bu uygulamayı yapabileceksiniz inşallah. Bir sonraki videomuzda yeni projeyi oluşturarak olaya başlayacağız. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar dilerim.